O bölge adına, yani Galatasaray'ın aradığı oyuncu profiline baktığımız zaman daha önce birkaç yayınımızda daha bahsetmiştim. Sarı Kırmızıların aradığı oyuncu profili biraz daha böyle Torreira tarzında. Yani ağır, öyle hakikaten de yokluğunda yokluğu hissedilen oyuncu profilidir Torreira. Öyle bir oyuncu arıyor Galatasaray ve o oyuncuyu da aslında Dominguez olarak adlandırabiliriz. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama ben Torreira ağırlığında, sertliğinde, performans olarak Torreira sertliğinde bir performans verebileceğini düşünüyorum sevgili Murat. Şimdi bir taraftan da Büşra Hanım daha kaliteli oyuncu lazım bize demiş ama tabii piyasanın son günleri artık son Murat, o son bir aylık dönem içerisinde de artık yavaş yavaş isimler de böyle kalmamaya başladı. Biraz fırsat transferlerine yönelebilir tabii Galatasaray. Böyle bir ihtimal var ama De Paul gibi bir oyuncu %100 lazım demiş Melih Bey. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun Murat De Paul konuda?
Evet, yani ben de kesinlikle izleyicimizle aynı düşüncedeyim. Yani De Paul bir kere orta sahaya geldiğinde, takıma katıldığında bu takımın seviyesini birkaç gömlek yukarı çekebilecek seviyede bir oyuncu. Fiziksel olarak da bu ligin çok üstünde bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hani aynı zamanda oyuncu yıllardır Atletico Madrid forması giyiyor. Diego Simeone tedrisatından geçmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Kariyerinin önceki dönemlerine baktığımda De Paul'ün İtalya Ligi'nde Udinese forması giyerken özellikle çok daha fazla skor katkısı üreten bir oyuncuydu aslında. Ama son yıllarda hem Arjantin milli takımındaki rolü hem Atletico Madrid'de Simeone'nin onu değiştirmesi birazcık oyuncuyu tabii hücumdan ziyade daha savunma ağırlıklı bir hale getirdi. Ama çok da yani bu şekilde düşünmemek gerekiyor. Hücum anlamında da yine etkili olacak bir isim. Böyle çok yüksek teknik kapasitesi olan bir oyuncu değil belki. Müthiş paslar atan, müthiş şutlar çeken bir oyuncu değil ama dinamizmiyle bence yani fark yaratacaktır. Evren Bey, De Paul üst düzey alamaz demiş Galatasaray için. Yani buna da aslında biraz katılıyorum. De Paul gerçekten şu anda bu yaşta Türkiye Ligi'ne gelmek, yani gelme durumuna baktığımda ben de çok düşük görüyorum ama gelirse söylediğim gibi fark yaratır. Onun dışında abi en çok konuşulan isimlerden ve Galatasaray taraftarını belki de en heyecanlandıran isimlerden bir tanesi Matteo Guendouzi ismi Kutluay Bey yazmış. Yani oyuncu bence Galatasaray'ın şu anda tam olarak ihtiyaç profilini kapsıyor. Yani baktığımda, son yıllara baktığımda, işte Galatasaray'dan geçen orta sahalara baktığımda Badou Ndiaye'nin çok etkili olduğunu hatırlıyorum. Gedson Fernandes'in o kısa dönemde etkili olduğunu hatırlıyorum. Hani bu oyuncuların biraz daha üst seviyesi diye düşünüyorum Türkiye Ligi için. Fiziksel olarak da durumu şu an çok iyi durumda. Marsilya formasıyla da Marsilya'nın en önemli oyuncularından bir tanesi. Yani artık Galatasaray'ın da bence bu tarz bir oyuncu alıp Hem yaş olarak hani kadro birazcık şey oldu artık. Yani çok yıldızlar topluluğu oldu. Guendouzi gibi biraz da asker bir oyuncu alması gerektiği düşüncesindeyim. Eğer gelirse o da yine De Paul gibi fark yaratacak isimlerin bence başında geliyor.
De Paul konusuna bir dönmek istiyorum Murat. Çünkü De Paul'un kariyer rakamlarından bahsedeyim. 386 maç, 50 gol, 57 asistlik bir performanstan bahsediyoruz. Kendi milli takımda çıktı. 54 tane maçı var. Burada 2 gollük bir performans ortaya koymuştu. 29 yaşındaki bir oyuncu ki kariyerinde bir Dünya Kupası olmak üzere 3 tane de kupası olan bir isimden bahsediyoruz. Yani aslında böylesine top seviyede performans göstermiş bir isim ve senin söylediğin yoruma katılıyorum. Udinese'de 34 gol, 34 asistlik bir performans sergileyen De Paul, o hücum oyununda çok net katkı sağlayan De Paul, Atletico Madrid'de 86 maçta 7 gol 10 asist sergiledi. Yani hücum katkısını neredeyse yarı yarıya düşürdü ve bu aslında oyunu iki yönlü de oynayabildiğini bize gösteriyor De Paul'ün ve bugün Galatasaray kadrosuna katılır katılamaz bunu bir şey diyemiyorum. Gerçekten de transferi güç isimlerden bir tanesi. 29 yaşında ama hiç kariyerinde sakatlık yaşamamış bir isim olması da çok enteresan De Paul'un. Yani 29 yaşına gelmiş ve maç kaçırmasına neden olan sakatlık sayısı Murat 0. Yani bu kadar az sakatlık yaşayan bir isim olması da gerçekten takdire şayan önemli bir performans ki De Paul'un bence en önemli performansı ya da en önemli diyebileceğimiz kariyer rakamı merkez orta sahada 150 maçı var. Sol tarafta 53 maçı var. 10 numarada 42 maçı var. Hücum arkasında 27 maçı var. Sağ kanatta 23 maçı var. Sağ orta sahanın sağında ise 21 maçı var. Yani hücuma dönük oyunda da savunmaya dönük oyunda da her mevkide oynamış bir De Paul var. Bu bence hani çok enteresan kılıyor oyuncuyu sevgili Murat.
Evet, yani gerçekten hani makine gibi oyuncu denir ya, biraz bence o tarzda, o tipte bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi az önce sen de söyledin aslında, oyuncu Serie A'da 177 maçta 33 gol, 33 asist yaptı ve hani bu ciddi anlamda aslında skorer diyebiliriz. Yani böyle bir hani 8 numara biraz daha savunmaya dönük bir oyuncu için gayet iyi bir rakam. Ama La Liga performansı, yani Atletico Madrid performansına baktığımda tabii oyuncunun bir de Valencia dönemi var. 44 maçlık bir Valencia kariyeri var. Toplamda 100 maçta sadece 6 golü 13 asisti var. Yani burada artık oyuncu hani yaşı ilerledikçe biraz daha sanki savunma ağırlıklı olma yolunda ilerliyor. Evren Bey tam bir savaşçı demiş. Ben de bu yoruma katılıyorum. O tarzda bir oyuncu Galatasaray'ın da bence orta sahası için ve Torreira için, Torreira'nın daha rahat nefes alması için bence ciddi anlamda bir ihtiyaç diyebilirim. Şimdi bir izleyicimizin şöyle bir yorumu var. Onu hemen ekrana getireceğim.
Savunmada Chelsea'de olsa 4-4-2 ile savunur. Ataktayken ilerideki 6 oyuncu kayar. Oraya Icardi ve Zaha varken 4-4-2'nin solunu Kerem dönecek mecbur demiş izleyicimiz. Oyunla alakalı, saha içiyle alakalı böyle bir yorum yapmış. Yani 4-4-2 konusu çok soruluyor. Galatasaray bunu dönecek mi, bunu oynayacak mı diye ama başlangıç planı olarak ben 4-4-2 beklemiyorum. Bunun bir beklentisi içerisinde değilim. Ama maçına göre, rakibe göre, maçın gidişatına göre tabii ki çift forvetli sisteme de Galatasaray dönecektir. Yani belki Icardi'yi, Bakambu'yu aynı anda sahada göreceğiz. Hatta Halil Dervişoğlu'nu üçünü aynı anda sahada görebiliriz zaman zaman. Ama bu ana plan hiçbir zaman olmayacaktır diye düşünüyorum.
Murat, Goretzka sorusu çok geliyor gerçekten. Leon Goretzka ile alakalı çok fazla sorular geliyor. Biz şu anda hem YouTube'da hem Twitch'te hem Twitter'da, TikTok ve Facebook derken birçok platformda yayındayız bir taraftan. Ve Leon Goretzka ismi nasıl olur, gerçekleşir mi diye soranlar var. Biraz oyuncudan bahsedelim. 28 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz sevgili izleyenler. Kariyerinde çok önemli işler yapmış bir isim ki toplamda hani şu ana kadar işte Bayern Münih, Schalke 04, Bochum derken Almanya liglerinde çok fazla forma giymiş bir isim. Almanya A milli takımı formasını 53 kez giydi. 14 golü var. Daha önce Almanya U21, U19, U17, U16 milli takımları da forma giydi. Yani bunlar baktığımız zaman çok önemli. Bir de 2026'ya kadar da kontratı var. Yani böyle bir oyuncuyu almak gerçekten kolay bir iş değil ve böylesine uzun bir kontratı olan bir oyuncu da kolay kolay kulübünden çıkartmak da kolay bir iş değil. Çok fazla sakatlık yaşamıyor. Geçtiğimiz yıl sakatlıklardan dolayı sadece 5 maç kaçırdı. Birisi de koronavirüs yüzünden. Yani bunu da söyleyelim. Yani virüs nedeniyle kaçırdığı bir karşılaşma var. Yani çok sık sakatlık yaşamayan bir isim ve toplamda da kariyeri boyunca Bundesliga'da 240 maça çıkıp 39 gol, 38 maçı var. Bence pardon, asisti var. Yani burada da yine mevkisinin hakkını veren bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Yine daha önceki isimler gibi, Dominguez'de bahsettiğimiz gibi sadece merkezde kendi yerinde oynayan bir oyuncu değil. Oyunun libero kısmında 59 maçı var. Hücum oyununda 10 numara pozisyonda 46 maçı var. Merkez orta sahada 212 maçı var. Yani sağ kanat sol kanatta da süre almış bir isim. Yani böylesine Joker diye adlandırabileceğimiz bir oyuncuya sahip olmak da tabii ki önemli ve Goretzka ismi, evet Galatasaray bu ismi değerlendirdi ama 2026'ya kadar kontratının olması biraz Galatasaray'da işi de bozuyor, hem de performansı var oyuncunun.
Evet.